Ne görmüştük? Alfabemizi görmüştük. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z şeklinde her birisinin sırası belli olan bir alfabemiz var. Sorularımızı da bu alfabeye göre çözeceğiz. Birinci sorumuz. Çilek, meyve, üzüm sözcükleri alfabetik sıraya göre sıralandığında baştan ikinci sözcük hangisi olur? Şimdi bakıyoruz A şıkkına. Ç harfiyle başlamış. Hmm. Tamam. B şıkkımız M harfiyle başlamış. C şıkkımız Ü harfiyle başlamış. En başta gelen harfimiz Ç. Sonra gelen harfimiz M. Sonra gelen harfimiz ise Ü olacak. Hemen buradan kontrol edelim. Ç harfi evet ilk geldi. İkincisi M harfi burada. Üçüncüsü ise üçüncüsü ise Ü harfi neredeyse sonlara yakın. O yüzden baştan ikinci dediğine göre ben bir sözlüğü açtığımda ilk önce çilek kelimesini, sonra meyve kelimesini, sonra üzüm kelimesini bulabilirim. Cevabımız bu şık olacak. Meyve. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin harf sayısı diğerlerinden fazladır? Hemen sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi harfliymiş anayasa kelimesi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Biberli kelimesi yedi harfli. C şıkkında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz harfli mercimek kelimesi. O yüzden şıkkımız C. Aşağıdaki kelimeler sıralandığında hangi kelime sözlükte diğerlerinden önce yer alır? Şimdi bakıyoruz. Buradan hangi harf var? P. Burada bakıyoruz. D. Burada bakıyoruz Z. Zaten Z'yi biliyoruz. En son harfimiz. Bakalım hemen. Z harfimiz zil. En son. Sonra hangi kelimemiz vardı? Pil. P ondan önce. Sonra da ne vardı? D harfiyle başlayan bir kelimemiz vardı. Dil. O zaman bizim bir sözü açtığımızda önce dil kelimesini görürüz. Doğru şıkkımız B olacak. Diğerleri ondan sonra. Dilden sonra pil, pilden sonra zil kelimesini bulabiliriz sözlükte. Aşağıdaki kelimeler sıralandığında hangi kelime sözlükte diğerlerinden sonra yer alır? Hmm. Bakıyoruz, baş harfler aynı. K harfi, K harfi, K harfi, kahve, köpük, kuzu. O zaman ilk harfler aynı olduğunda hangi harfe bakıyoruz? Hemen ikinci harfe. Ha, burada hemen alfabemizin ilk harfi olan A harfi var. O zaman ben Sözlüğe baktığımda ilk önce kahveyi görürüm. Sonra kuzu mu köpek mü? Diğerlerinden sonra, yani en son olanı bulacağız. Bakıyoruz, Ö mü önce geliyor, U mu önce geliyor? Hemen buradan bakıyorum. Ö önce geldi. O zaman köpük ikinci sırada, kuzu ise en son sırada yer alır. Doğru cevabımız kuzu olacak. Alfabemizdeki harf sayısı hangi şıkta doğru verilmiştir? Bunu zaten hemen biliyoruz. Kaç tane harfimiz vardı bizim alfabemizde? yirmi dokuz. Aşağıdaki kelimelerden hangisinde hem ince, ince ünlülerimiz neydi? E, I, Ü ve Ö noktalılar. Hem kalın ünlü, kalın ünlü noktasızlar A, O, U ve I. Kalın ünlüler kullanılmıştır. Bakıyorum. Değirmen kelimesi E, I, E. İnce ünlüler kullanılmış. Sadece ince ünlü. Serenat kelimesine bakıyorum. E, E ve A. Evet, E ince ünlüleri ve A kalın ünlüsü kullanılmış. Buraya bakıyorum. A ve O. İki tane kalın ünlü kullanılmış manto kelimesinde. Doğru şıkkımız B. Aşağıdaki kelimeler sıralandığında hangi kelime sözlükte sonra yer alır? Bakıyorum hemen. Hatır, hayat, hakikat. Hatırın e, bütün şıklarımız aynı harflerle başladığı için ikinci harflerine bakıyorum. A. Burada da A. Burada da A. E, bunlar da A aynı. O zaman üçüncü harflerine bakıyorum. T harfi var. Y harfi var. K harfi var. Peki bakalım şimdi T harfimiz var. Bunu boyayalım. Y harfimiz var. Bunu da boyayalım. K harfimiz var. Bunu da boyayalım. Hangisi en sonra geliyormuş? T, Y, K. Bakalım şimdi alfabemize. Şimdi K birinci sırada geldi. Sonra hangi harfi arıyorduk? T, K, Y. K önce geldi. Sonra K önce geldi. Sonra bakıyorum T sonra geldi. Sonra ise Y harfimiz geldi. Yani en sonra gelen Y harfimiz olduğu için doğru cevabımız hayat. Y zaten sondan ikinci harfimiz. Şimdi sekizinci soru. Aşağıdaki harf gruplarından hangisi alfabetik sıraya göre doğru sıralanmıştır? Bakıyoruz A şıkkımızda K, L, M, N, O. Yukarıya bakalım. K, L, M, N, O. K, L, M, N, O. Hmm, doğru. Aşağıya geldim. B şıkkında S, Ş, T, Ü, V.
Bakalım doğru mu? S, Ş, T, U yok. Ü'ye geçmiş. Yanlış. Ü'nün olması gerekiyordu değil mi? C şıkkında Ç, D, E, F, yumuşak G. Ç, D, E, F, G yok. Yumuşak G'ye geçmiş. Bu da yanlış. G harfini unutmuş. Doğru sıralamamış. Benim doğru sıralanan grubum A şıkkında olacak. Hemen onu işaretleyelim. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin harf sayısı diğerlerinden fazladır? Gazeteci, ışıklar, sağlık. Bakıyorum gazetecide kaç harf var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz harfim var gazetecide. Işıklarda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi harf var. Sağlıkta bir, iki, üç, dört, beş, altı. Neyi soruyordu? En fazla sekiz harfli olan gazeteci doğru cevabımız. Aşağıdaki kelime gruplarından hangisi alfabetik sıraya göre doğru sıralanmıştır? A, B yok, C, Ç, D, E. Hmm, bu yanlış. Burada B olması lazım. B şıkkına bakıyoruz. H, I, I, K, L. Hmm, bir tane harf eksik. I, bakalım. H, I, I, K, L. Bakalım. H, I, I, K, L. J harfini yazmamış. Yanlış sıralamış. J, K, L, M, N. Bakıyoruz. C şıkkımız doğru mu? J, K, L, M, N. Evet, doğru sıralamış. Bu şıkkımız doğru şıkkımız olacak.